YouTube Sahne kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Türkiye'nin en iyi DJ'lerinden, bu işe gönül vermiş, hayatını vermiş, yıllarca bu işi yapmış çok sevgili bir kardeşim beni kırmadı. Bize konuk oldu. Mali, DJ Mali hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nazik davetinden ötürü çok teşekkür ederim. Bu güzel bir sohbet olur umarım.
İnşallah.
Gece hayatına inşallah yön veririz diyemeyeceğim ama bazı eksiklikleri düzeltmek adına güzel bir program olur. Teşekkür ederim.
İnşallah. Mali'cim seni tanıyalım. Ne yapıyorsun? Bu sektörde ne kadar süredir buradasın? Yeni sektördeki DJ'ler hakkında konuşalım, müzik hakkında konuşalım. Öncelikle seni tanıyalım.
Süper bir yerden <laughs> girdin abi. Ben Mali, yaklaşık bir 17-18 senedir bu işi yapıyorum. Muğla Üniversitesi'ni kazandıktan sonra güzel bir organizasyon vardı Mercan Dede ile ilgili.
Çok iyi.
Daha önceden de müzik adına bir birikimim vardı. Ta telenovela kasetlerinden bu yana gelen. O partide etkilendim. Özellikle o ney üflemesinden, canlı performansından ve ben bu işi yapacağım dedim. Bir yandan okul, bir yandan bu müzik araştırmaları.
Dedin. Yani Mercan Dede ile çıktı değil mi bu yola çıktın?
Kesinlikle bir ilham kaynağı oldu.
Etkilendin yani.
Kesinlikle. Üniversitemin de turizm bölgelerine yakın olması bu işte bana biraz daha avantaj sağladı. Marmaris, Bodrum, Fethiye oralarda yavaş yavaş kendimi geliştirdim. Bugün de buradayım. Türkiye'yi geziyorum. Farklı illere gidiyorum. Üniversite partileri, özel organizasyonlar. Elimden geldiğince insanları eğlendirmeye çalışıyorum. Sadece çalarak değil, bir yandan da konuşuyorum. Aynı zamanda edebiyatçıyım.
Çok iyi, çok iyi.
Onun da etkisi vardır.
Ne tür müzikler çalıyorsun Mali?
Aslında belli bir tarzım yok. Tamamen kitleyle alakalı. Konsepti belirliyorum. Bununla ilgili hazırlık yapıyorum. Çünkü öncelikle bir prodüktör değilim.
Evet.
Performans odaklı bir DJ'yim. Örneğin Türkçe konsept vardır. Bununla ilgili önceden bir 15-20 gün önceden çok iyi bir hazırlık yapıyorum. Bu sezonluk da olabilir, günlük de olabilir. Her zaman hazırlıklı olmayı tercih ediyorum. Yani ne kadar hazır olursan ol, biz her zaman eksiyizdir. Yani bir yerde tam olduk dediğimiz zaman bu iş biter.
Evet.
Olmadık asla. Her gün üstüne koyarak devam ediyorum.
Peki kimleri dinliyorsun?
Kimleri dinliyorum?
Dünya genelinde.
Dünya genelinde aslında şöyle sabit biri yok. Sabit birine bağlanmıyorum onun fikirlerine. Soundlar sürekli değişiyor dünyada.
Değişiyor.
Örneğin bu yıl ve geçen yıl biraz daha afro ritimler ön plandayken gelecek yıl ne olacağını açıkçası kestiremiyoruz. İyi bir saha analizcisiyim ama öyle spontane olaylar gelişiyor ki pandemi gibi bu müziği etkiliyor. Müzik anlayışını etkiliyor.
Evet.
Sadece Türkiye'de değil dünyada. Örneğin Daha önce İstanbul'da çok fazla gece kulübü varken şu anda neredeyse tamamı yeni nesil meyhaneye döndü.
Evet.
İşletmeler, saat kısıtlamaları vesaire.
Diskotekler bitiyor yani. Yani
Kesinlikle şu an pandeminin de etkisiyle oraya doğru gidiyor.
evet.
Ya çok büyük kulüpler dahi masa atıp biraz daha meyhane tarzında.
Yemekli meyhane yapıp daha çak.
Kesinlikle biraz daha bu da ne oluyor?
Evet.
İnsanlar da yenilik değil, daha nostaljik şeyler dinlemeye.
DJ'ler çaldığı müzik türünü değiştiriyor mecburen meyhane olduğu için.
Tabii tabii tabii. Tabii daha çok 90'lar daha eski değil de yeniliği sunamıyoruz.
Kulüp gibi çalamıyor. Evet. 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 Peki sana göre başarılı DJ'ler şu an isim olarak Türkiye'de sana göre kimler? Mesela Mahmut Orhanlar var, işte Burak Yeterler var. Yani sana göre kim
Burak Yeter artık kendini bayağı bir açtı, dünyaya açıldı.
yurt dışında?
Yani Türkiye ile artık iş olacağını düşünmüyorum.
Yurt dışında evet.
Ama burada yetişti. Nihayetinde bizim ülkemizde yetişti. Onun dışında bence pandemide en çok etkilenen DJ İlkay Şencan oldu.
Evet.
Emrah Türken var. Bu arkadaşlarımızın sound'u artık dünyaya açılırken öyle bir etkilendiler ki bu pandemiden.
Evet.
Bir anda müzik tarzı direkt afroya kaydı, ağırlıklı trap müziğe kaydı. Sadece burada değil, özellikle rap öyle bir çıkış yakaladı ki müzik türü değişti.
Müzik türü de değişti tabii. Şu an bütün mekanlar rap çalıyor. Bir saat, 1,5 saat yeni çıkan rapçilerin şarkılarını çalıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle,
Yani onlar da çok başarılı mesela. Bayağı rap okuyan çok iyi sanatçılar çıktı.
kesinlikle, kesinlikle işte Sefolar, Reymenler, daha birçoğu var.
Evet, evet.
Bilmediğimiz ama inanılmaz kitlesi olanlar var.
Yani sana göre müzik nereye gidiyor?
Nereye gidiyor? Yaşam tarzına göre değişiyor. Öyle bir sıkıntı çektik ki şu an mesela sözler, hayattaki yaşanılanlar sözleri etkiliyor. Lakin gençlere hitap etmek için, kitle yaratmak için bence yanlış algılar oluşuyor. Birçok rap parçada gençler yanlış yönlendiriliyor.
Evet,
Yani onlara da özellikle yasaklı kelimeler, yasaklı hayat, yasaklı ortam cazip olduğu için benim tasvip etmediğim artık demek istemiyorum ama uyuşturucuya yönelik mesela sözleri ben hiç tasvip etmiyorum, uygun bulmuyorum.
evet, evet. Ama o tarzda da çok şarkı çıkıyor ve gençlik de bunu seviyor yani.
Ama gençlerde de evet
Şarkının içinde işte uyuşturucu var, yasak var, bilmem ne var ama gençlik bunu seviyor ve o şarkıyı arabada, evde, her yerde dinliyor abi.
yasaklar cazip.
Tuvalette bile bunu dinliyor abi.
Çok gariptir. Bir de şöyle bir durum var. Ben edebiyatçıyım. Edebiyat öğretmenliği bitirdim. Ben ilk dörtlüğünden hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir rap parçanın. Sanırım biraz daha ritimler ön planda.
Müzik ön planda tabii müzik.
İyi müzik ön planda, enstrüman, ritimleri iyi yazanlar o ilk 8 saniye zaten tuttuğu zaman Tamamdır, o müzik tutmuştur. Sözlerin bir anlamı yok.
Evet, evet.
Yani rahmetli Barış Manço'dan güzel sevmeyene adam denir mi'den artık kötü örnek vermek istemiyorum ama çok enteresan bir noktaya geldi demek istemiyorum kullanılan kelimeleri.
Tabii. Evet. Şimdi bazı DJ'ler de bu eski 45'lik dönemlerine dönsek, yani eski yıllardaki sanatçıların şarkılarını alıp remix yapıyorlar. Ama bazılarında harbiden içine sıçıyorlar.
Evet.
Yani rezalet, yani dinlenmeyecek tarzda bir altyapı aranje yapıyorlar ve şarkının orijinalliğini de bozuyorlar. Ve bunları da kulüpte çalıyorlar abi.
Kesinlikle. İşte bunlar iyi yetişmediği için, geçmişi bilmediği için, müzik kültürüne sahip olmadığı için teknolojinin bazen gelişmesi bizi olumsuz etkiliyor.
Bunlara ne diyeceksin?
Örneğin iyi bilirim sizi, plak çaldığınız zamanları.
Tabii.
Şu an 20 kişi getirsek buraya, sadece plak koysak sadece siz çalarsınız.
Tabii. Mümkün değil. Mümkün değil. Tabii.
Programdan 19'unu geri dışarı çıkarmak zorunda kalırsınız.
Tabii. Tabii.
Gençler iyi yetişmiyor.
Tabii.
Teknoloji gelişti, olanaklar arttı. Tamamen iş bilgisayar ortamına girdi.
Tabii.
Bir tuşla artık her şey yapılabiliyor.
Herkes ben DJ'yim diyor.
Elinde 150 tane parça varsa ben geceyi bitiririm diyor.
Evet.
Ama müşteri odaklı müzik yapamıyor. İşte burada da artık iyi ve kötü o ince çizgide ayrılıyor.
Evet. Ben seni kime benzettim biliyor musun? Raga Oktay'a benzettim.
Bu arada cansız gözlük beni ben eden aksesuarlarımdan biri.
Aynen. Evet. Süper. Süper.
Erkekler Raga Oktay'a, hanımefendilerin bir kısmı Emre Altuğ'a, bir kısmı da Danilo'ya benzetiyor.
Evet. Evet, evet. Vallahi çok enteresan.
Ama şaşırmadım erkeklerin ona benzetmesini.
Aynen.
Teşekkür ederim. Raga Oktay'ı da bu arada severim.
Evet.
Ona da selamlar olsun.
Peki Mali nereden geliyor? Bu lakap değil mi Mali sana?
Mali. Evet, Mehmet Ali'ydi ismim. Üniversitedeki bu işte ilk başlarda beraber çalıştığımız arkadaşlarım işte Mehmet Ali, Mehmet Ali, uzun olunca Mali, Mali, Mali böyle kaldı.
Öyle elbise gibi Mali oldu.
Hiç de sorgulamadım niye Mali diye.
Ama Mali diye de DJ yok zaten. Yok değil mi?
Yani denk geliyorum ama herhalde orijinali şu anda bu işte benim.
DJ Mali diye senden başka yok.
Çünkü Ege bölgesinin her yerinde çalıştım.
Evet. Evet.
Bodrum, Fethiye, Marmaris. Onun dışında da işte diğer İstanbul'da başka yerlerde de. O Mali benim. Beni Malilerden ayıran ne tür bir özelliğim var dersen tamamen somut bir delilim var.
Evet. Ege'de aynen.
Gözlük, cansız gözlük budur yani.
Çok enteresan.
Mali'nin orijinali böyle.
Çok enteresan. Ege'de mesela turiste mi çalıyorsunuz genelde? Türk müşteri mi daha çok, turist mi daha çok?
4 yıl Bodrum Paşa'da gurbetçi ve Türklere yönelik müzik yaptım. Hatta dün gece gariptir, yeni nesil meyhanede çalınan konsepti Bodrum'dakine benzettim. Neredeyse aynısıydı. Bu yılda Marmaris Arena'da müzik yaptım. İlk başlarda dediğimiz gibi gençler işte rap müzik, pop müzik karışıkken biraz da international müzik.
Turist giderek Rus olmaya başladı. Yani gelenler daha doğrusu Rus olduğu için müzik anlayışı da ister istemez değişti. %90 Rusça çaldım ve daha international.
Çok iyi.
Yani kitle belirliyor o an.
Bir de kaliteli müzik yapıyorsun. Yani gerçekten kendini bu işe vermişsin, severek yapıyorsun.
Yani evet.
Peki şimdi yeni gelen böyle 18-19 yaşında herkes DJ olmak isteyen DJ'lere buradan zamanımız da az kaldı. Ne söylersin? Yani ben DJ olmak istiyorum abi, ben bu işi seviyorum, ben bu işi yapmak istiyorum diye sana bir soru sorsa bir genç bir çocuk ne dersin ona?
Evet. Açıkçası keşke okulunu bitirip <laughs> farklı yerlere gelse. Bu ilk temennim olurdu. Bir yandan hani okulunu bitirsin etse ama bizim sektör giderek kötüye gitti. Dediğim gibi teknoloji çok ilerledi. Böyle olunca o kadar çok DJ var ki yani bilmiyorlar da çok fazla.
Evet. Binlerce.
Yani kesinlikle bugün bir ufuktan benim için onlarla aynı kefede olamaz ama çocuk geliyor.
Binlerce dansöz var gibi Serdar Uçar gibi de binlerce DJ var. Yani 40 sene abi. 40 senemizi vermişiz.
Evet,
Bakırdandır tasları Aksaray'ın.
ben de DJ'yim diyor.
40 senemizi vermişiz abi bu sektöre. Mesela ben şunu hep konuşmuşumdur. Ben mesela yıllarca çaldım, hiç içki içmedim, uyuşturucu içmedim.
Evet.
Hani diyorlar ya DJ içiyor da çalıyor, uyuşturucu da içiyor, içkiyi de içiyor. Yani onu içmese çalamaz. Bu konu hakkında ne diyeceksin?
Kesinlikle yanlış bir algı. Daha 2 gün önce başıma gelen bir olay. Ya dedi trans müzik hani bu konudan açıldı. DJ olduğumu anladı. O ara bir iş görüşmesi vardı.
Evet.
Yanında oturan yolculuk esnasında bir beyefendi ya sen DJ'sin. Ya işte şunu bulabilir miyiz? Bunu bulabilir miyiz? Abi dedim ben kullanmıyorum. Nasıl ya dedi sen DJ'sin nasıl kullanmazsın?
Tabii. Aynısını bana da çok sordular.
Abi öyle bir şey yok ki dedim yani.
Tabii.
Bana kalsa 7/24 spor yaparım. Daha fit çıkmak isterim sahneye.
Tabii.
Daha dinç. Ha, kısmen alkol özendirmek istemem ama alkolün de öyle bir hani rahatlatıcı etkisi var. Çünkü sahnede bazen demoralize olabiliyorsun. Örneğin biri çıkıyor oradan sadece dikkat çekmek için gözlerinin içine bakıyor, böyle yapıyor. Sen ondan etkilenirsen kompozisyon bozulur.
Evet. Tabii. Bir de mesela şimdi bunu söyleyince aklıma geldi.
Dolayısıyla bir
Mesela çalıyorum abi, geliyor şunu çalar mısın abi? Abi bunu çalar mısın? Ulan program yapıyorsun. Onun arkasından bir şarkı ayarlamışsın. Tam onu çalacağın zaman diyor ki baba şunu çalar mısın? Şu sende var mı? En uyuz olduğum şeylerdi yani DJ'lik hayatımda.
mükemmel bir şey söyledin abi. Dinleyiciye de yeni yetişenlere de şunu söyleyeceğim.
Yani
Değerli dinleyiciler, izleyiciler. Bir parçayı sizin için kompozisyona sokmak 15 dakika öncesini ve 15 dakika sonrasını heba etmek demek. Bu yani nedir? Sen bir DJ olarak 1,5 saatlik program yapıyorsun ama bunun 15 önce 15 sonrasını senin için heba ettiğin zaman o kompozisyon bitiyor.
aynen. Aynen.
Bu çok yanlış bir şey. Özellikle DJ kabinine priz var mı? Telefonu şarja takabilir miyiz?
O şaka gibi zaten.
Bunlar artık ya inanılır gibi değil.
Şaka gibi.
Orada neden olduğunu bilmiyor.
Tabii.
Farkında bile değil.
Tabii.
Burası neresi?
Tabii.
Bu olay da bir tek Türkiye'de oluyor yani.
İnanılmaz.
Evet.
Kesinlikle bu büyük bir saygısızlık.
Evet, evet. Evet, evet.
Özellikle bayanların
Evet.
Evet.
Bayanların böyle yani kadınsı özelliklerini kullanarak bir şey yaptırmaya çalışması da kesinlikle rencide edici bir hareket. Biz orada profesyonel olarak geceye odaklanıyoruz.
Evet.
Gecenin sonunda herkesi memnun ederek evine yollamak istiyoruz.
Evet.
Kavga gürültü olmadan bizim amacımız bu. Yani insanları mutlu etmek, eğlendirmek. O yüzden ne zamanki prodüksiyon yaparım, sadece kendi alanımda parçalar yaparım. Evet, benim tarzım bu diyebilirim ama onun dışında farklı farklı kitlelere performans DJ'yi olarak çaldığım sürece benim bir tarzım olamaz.
Çok iyi. Yani Mali, bizi kırmadın, geldin, konuk oldun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok başarılı bir DJ'sin. Allah yolunu açık etsin.
Teşekkür ederim.
Son kez buradan yeni yetişecek olan DJ'lere kısa bir mesaj istiyorum senden. Ne diyorsun onlara?
Çok kısa. Mümkün olduğunca teknolojiden uzak durun. Sadece kulağa önem verin. Gözler yanıltır ama kulaklar değil. Önce ritim. Çünkü ritim duygusu, kulak çok daha önemli. Orada gördüğünüz sizi yanıltıyor. Teknoloji kurbanı olmayın.
Evet, Mali'den gençlere neyi aldık? Güzel bir mesaj aldık. Bu arada YouTube kanalına abone olun.
Evet.
Video ve yorumlara devam edin. Bizden ayrılmayın. Programın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum kardeşime.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olsun, var olsun. Bizden ayrılmayın. YouTube Sahne.